Arkadaşlar merhabalar, ben Nergis. Biraz önce küçük bir video çekmiştim size. Biliyorsunuz o videoyu atacağım zaten sizlere. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Nereye gidiyorum? Bugün biraz dışarıda gezeceğiz. Bugün günlerden Perşembe. Evet, şöyle. Alışveriş falan yapmayacağım. Kendime söz verdim. Zaten yaklaşık 2-3 aydır hiç alışveriş yapmıyorum arkadaşlar. Yani tamamen biliyorsunuz minimal bir hayat yaşamak istiyorum artık. Böyle evim zaten genelde bomboş. Şöyle doğrusu bir eşya da yok. Evet. Hani biraz çekmekte zorlanıyor olabilirim ama ben bugün saçlarımı düzleştiriciyle düzleştirdim. İçi pamuklu bir tayt giydim. Üstüne dar, oturan ama tabii esnek bir ceket giydim. İçinde body var. İşte bu çizmeler içleri tüylü. Artık havalar soğudu biliyorsunuz. Saçlarımı da böyle düzleştirdim. Yani hem spor hem sade ama bir o kadar da şık bir görüntü oldu arkadaşlar. Şimdi işte gidiyoruz bakalım. Günümüz inşallah güzel geçer. Evet, kimse de yok. Hepinizi çok seviyorum. Yani yeni videolar gelecek artık arkadaşlar. Başrolde güzellik videoları. İsterseniz beğenip isterseniz abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Daha. Oh, hava nasıl diye baktım arkadaşlar. Aslında çok da şey değil, kötü değil. Yani çok soğuk değil ama yine de bir bereye, bir şapkaya falan ihtiyaç duyuyorsunuz. Haberiniz olsun. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum arkadaşlar.